Kardeşlerim, Eyüp Aleyhisselam'ı da hatırlayalım. Allahu Teala onun tüm çocuklarını ondan alıyor. Sadece bir eşi hariç tüm eşleri onu terk edip gidiyorlar. Onu yalnız başına bırakıyorlar. Zenginliğin zirvesindeyken fakirliğin dibine düşüyor Eyüp Aleyhisselam. İnsanlar onun hastalığından korkup onu çöplüğe sürgün ediyorlar. Ve bir gün eşi ona diyor ki şu haline baksana diyor. Sen neden Rabbine dua edip de ondan şifa istemiyorsun diyor. Eyüp Aleyhisselam ne cevap veriyor biliyor musunuz kardeşlerim? Diyor ki yetmiş senedir diyor ben sağlıklı bir şekilde yaşadım. Allahu Teala'nın bana verdiği nimetler içinde yüzüyordum diyor. Birkaç sene hasta oldum diye vallahi utanıyorum Allahu Teala'dan şifa istemekte. Ve Allahu Teala Enbiya suresi seksen üçüncü ayette bize şöyle diyor. Eyüp'ü de hatırlayın. Hani o Rabbine şöyle dua etmişti. Rabbim diyor ben bir derde uğradım ve sen merhametlilerin en merhametlisisin diyor. Ve biz bu duadan sonra onun tüm derdini ve sıkıntılarını giderdik. Ona ailesini yani eşini, çocuklarını, tüm servetini geri verdik diyor. Yani kardeşlerim, insan sabrederse, Allahu Teala'ya nasıl dua edeceğini bilirse vallahi Allahu Teala en merhametli olan Allah'tır. O şüphesiz size istediğinizi mutlaka verecektir. Önemli olan insanın sabretmesidir kardeşlerim.